Evet arkadaşlar, Kapıkule'ye çok az kaldı. Çok az kaldı deyince ne kadar? beş kilometre midir? üç kilometre midir? Biraz sonra Türk bayrağı görünecek. Arabayla gelenler buralarını tanır. Biraz sonra Bulgaristan gümrüğü gelecek. Ondan sonra e, Türkiye, Edirne'den giriş yapacağım. İnşallah Bulgaristan gümrüğünde fazla sıkıntı olmaz. Çabucacık girer. Yolumuza devam ederiz. Buradan sağa Svilengrad ayrıldı. Hava birden kapandı arkadaşlar. Şu anda on derece soğukluk var dışarıda. Saat sekizi çeyrek geçiyor. Burada da tehlikeli şeyler yapıyor Bulgarlar. Nereden döndü adam bak. Saat sekizi çeyrek geçiyor. Bulgaristan'dan giriş, e, çıkış yapacağım. Ondan sonra Edirne'den giriş yapacağım. Ee, yanımda bir telefon daha var. Onun sim kartını değiştireceğim. Türk sim kartı takacağım ona Turkcell'den. Ondan sonra e, tabii internet bağlantım olsun. Beni tabii ki arayan filan oluyor. Akşam dediğim gibi Sırbistan'da yanlış kart almışım galiba. Ee, on dakika bile telefonla konuşamadım. on gigabayt bitti. Ondan sonra bütün Sırbistan'ı internetsiz geçtik eskisi gibi. Eskiden nasıl internet yoktu? Aynı öyle. Bulgaristan'dan sonra kendi cep telefonumun e, interneti çalışmaya başladı. Bulgaristan'da sıkıntı yoktu. İnşallah Sırbistan da Avrupa Birliği'ne girer. Bu sıkıntıdan da kurtulmuş oluruz. Ama gireceği de hiç umut etmiyorum girebileceğini. Bakalım nasip. Ben sonra arkadaşlar Edirne'den e, Lapseki'ye doğru gideceğim. Gemiyle öbür tarafa geçeceğim. Çanakkale tarafı. Ondan sonra oradan e, Bursa Karacabey, Karacabey'e doğru yol alacağım. Sanırım öğlenden sonra filan iki üç gibi, bilemediniz dört gibi en geç evde olmam lazım kısmetse. Azıcık daha sabrederseniz arkadaşlar e, hudut girişini görürsünüz.
Bugün de hava kapattı. Akşam biraz yağmur yağdı. Arkadaşlar. Sırbistan'da benzin aldım. Orada otob-, e, polis arabası vardı. İçinde iki tane polis vardı. Cep telefonundan oynuyorlardı. Onların yanına park ettim. Bir saat kadar kestirdim. Kalktım, daha halen cep telefonundan oynuyorlardı. Herhalde orada nöbet mi tutuyorlardı, ne yapıyorlardı? Benim için iyi oldu. Benim iki tane nöbetçim oldu bedavadan. Orada bir saat kadar uyudum. Yoksa şimdiye kadar yani, e, geldim ve fitim, yani çok iyiyim. Konsantrem de iyi. Geçen sene daha şeydi, kötüydü. Orada öğlene kadar da çalışmıştım. Öğlenden sonra yola çıkmıştık iki araba. Biraz daha geçti. Geç gelmiştik. Bütün gece kullanmıştık. Yarın gün bütün gün kullanmıştık. Bir de akşam gece saat ikiye kadar kullanmıştım. Ee, inanmazsınız, köye yirmi beş kilometre kala dedim tamam, benim piller bitti. Orada, e, bir köyün içinde, e, arabanın içinde iki saat uyudum. Ondan sonra devam ettim. Bizim köye yirmi beş kilometre kalmıştı ama gitmedi mi gitmiyor arkadaşlar. Onun için, e, durmak en iyisi. Ya bu da bayağı uzadı. Gene taş fırladı. Nedense ben bu taşları bu arabayla çekiyorum. Tır da soldan gidiyor, yol iyi olduğu için. Arkadaşlar bu arabanın camı bana şans getirmiyor. Camını bir kere değiştirdim. Bir kere tamir ettirdim. Tamir ettirdim. Bir hafta sonra gene taş fırladı. Gene bir yerden çatlak yaptı. Ama kışın kullanmadığım için, devamlı içeride durduğu için, e, çatlaklık büyümüyor. Ama, e, kusuru var yani. Camı bir daha değiştirmek lazım. Nedense ne bileyim bu arabayla camdan şansım olmadı. Olmadı, olmadı. Kendi şirket arabamı her gün kullanıyorum. on seneden beri bu şirketteyim. Camını bir kere değiştirdim. Her gün kullanıyorum. Senede elli bin ile altmış bin kilometre yapıyorum şirket arabasından. Camını bir kere değiştirdim. Bu arabayı binde bir kullanıyorum. Camını bir kere değiştirdim. Bir kere tamir ettirdim. Şimdi gene bir taş fırladı. Ee, ne? Mart ayında mıydı? Mart'ın başındaydı işte, çıkarmıştım. Hava güzeldi.
Sağdaki şerit de bayağı bozuk burada. Ya bu otoban iki sene evvelsi cilli gibiydi. Cilli gibiydi. Eskimiş. Evet, Türkiye'nin kokusu yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Heyecan artıyor. Beni bir, bir an ateş bastı. Ya şu sınırdan güzel geçebilsek de inşallah beni gene aramazlar. Aramasına arasınlar da yok çantaları indir, yok bindir. Her şeyi karıştırıyorlar. Bütün elbiselerimi melbiselerimi darma duman ediyorlar, bırakıyorlar. Ondan sonra yükle diyor, gidiyor. Kaan Andrevo yazıyor burada. O öbür kapı. Aslanlar da gidiyor tır şoförleri, garibanlar. Ya çok bekliyorlar sınırlarda ya. Bir sınırı geçmek için iki üç gün beklenir mi kardeşim ya? Arkadaşlar sabredin, az kaldı. Ta ileride Türk bayrağı gözükmesi lazım. Ama sisli olduğu için göremiyorum. Evet arkadaşlar, başardık, geldik. Bakın buyurun. Camımı kapatayım. Burada dezenfeksiyon ilacı var galiba. Bakın Türkiye. Türkiye'mize geldik. Şimdi arabayı da yıkasınlar biraz.
Evet, inşallah arabada mikrop kalmamıştır. Ya burada ne? Ha, burada bir şey veriyorlardı galiba ya, dur. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya abi bende Türk parası yok.
Euro üç euro abi.
üç euro var. Kalsın iyi.
Bir saniye. Buyur abi. Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol. Evet. Geldik arkadaşlar. Ben buradan şimdi elimi yüzümü şöyle bir temizleyeyim, kendime geleyim. Ondan sonra yolumuza devam. Arkadaşlar Türkiye'ye giriş yaptık. Ee, hiç problem olmadı. Pasaport tabii gösteriliyor. Ee, araba işleniyor filan fincan. Bunlar normal işler biliyorsunuz. Duruyorsunuz, bagajı açıyorsunuz, soruyor ne var? Dedim çikolata var. Hayırlı yolculuklar abi dedi. Gönderdi. Arkadaşlar birazdan beri cep telefonumla savaşıyorum. Yanımda ikinci bir telefon var. Onun içinde Turkcell sim kartı var. O telefona kendi telefonumu bağladım. Bağlantı oldu. Ama ne WhatsApp çalışıyor ne bir şey çalışıyor. Bağlantı burada. Nerede ne yanlışlık yapıyorum bilmiyorum. Nerede ne yanlışlık var bilmiyorum. Bluetooth. Bluetooth'u mu yoksa bunu da bir deaktive yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi istikamet eve doğru. Yeşil yanıyor, evet. Wenn weiter bestellen, schalte deine Verbindung aus oder verbinde dich mit deinem Wenn das besteht, schalte deine W L A N oder W P N-Verbindung. V P N. Arkadaşlar ben bu problemin köküne bakmam lazım. Evet arkadaşlar. Gelibolu'ya doğru yol alıyorum. Ee, gemiyle Gelibolu'ya geçeceğim. Nereden geçeceğim? İsmi neydi oranın? Unuttum. Her neyse. Aşağı yukarı yüz kırk yüz kırk beş kilometre falan var diyor. Doğru mu yalan mı bilmiyorum. Navigasyon öyle diyor. Buraları böyle düzlük. Çanakkale'ye doğru yol alıyorum. Edirne tarafından. Edirne'den Türkiye'ye giriş yaptım. Yolculuk aslında iyi geçti sayılır. Ee, teknik problemlerine bakmazsak. Özel Turkcell sim kartı ayarladım. Onun içinde de sıfır giga kalmış. Yani interneti açamıyorum. Şimdi eve gidene kadar internetsiz gitmem lazım. Her neyse. Benim için fark etmez ama beni merak eden insanlar var. Onlar bana şimdi ulaşamadı mı tabi tabi panik oluyorlar. Acaba bir şey oldu mu filan fincan. Normal. Ben olsam ben de tabi biraz düşünürüm, ne oldu acaba, neden telefonu çalışmıyor filan fincan, söylemişti çalışacak filan. Ama maalesef olmadı, çalışmıyor. Ee, köye bir gideyim, orada cep telefonumu W LAN'a bağlayıp ee, hemen haberdar edeceğim insanları. Fazla yani merak etmesinler. Hanıma S M S yazdım. Ücretli ama fark etmez. İnşallah S M S gitmiştir. Ona da güvenmiyorum pek. Çünkü bazen yurt dışından tam çalışmıyor hatlar. Maalesef öyle oluyor. Şimdi şu Fiat'ın arkasına takıldım. Bu adam iyi yol alıyor. Radarların nerede olduğunu da biliyordur. O basıyor, ben takip ediyorum.
Arkadaşlar heyecandan inanmazsınız. Ne açlık kaldı ne bir şey kaldı. Son sefer ne, ne zaman yediğimi bile unuttum. Gece vaktiydi, bir sandviç yedim. Saat şimdi şu anda ona beş var. Daha halen ondan duruyorum yani. Ne bileyim, bu sefer suyu da biraz az içtim. Her neyse. Varalım hedefe de, gerisi problem değil. Ama sanırım bu akşam gerçekten iyi uyku uyuyabilirim. Evet, Avrupa'daki arkadaşlar bakın. Türkiye Temmuz'da, Ağustos'ta, Haziran'da gelmek isteyenler gelecekler. İnşallah gelirsiniz. Bu karantina konusu filan kalkar inşallah. Herkes gelir vatanına, insanlarını görür, geri döner. Ama bu karantina şimdi hiç iyi olmadı. Vay gözünü sevdiğimin Türkiye'si be, özlemişim seni. Ne kadar oldu gelmeyeli? Ee, geçen sene Mayıs'ın ortasında mı gelmiştim? E işte aşağı yukarı on bir buçuk ay filan oldu. on bir ay kesin. Arkadaşlar deniz gözüktü. Biraz evvel gördüm. Yalnız ben kamerayı açana kadar tabii deniz kayboldu. Ama sanırım biraz sonra bir daha görme imkanımız olacak. Şaka maka bayağı da yoruldum sayılır. Arkadaşlar size denizi göstereyim. Buyurun. Gene mi görünmedi?
Bu yollar da amma virajlı burada ya. Evet, deniz kokusu geliyor. Buyurun size deniz. Buyurun size deniz. Şimdi bunun bir yakasına gideceğiz. X bir B M W. Arkadaşlar dışarıda on dokuz buçuk derece sıcaklık var. Ama arabanın içi o kadar sıcak oluyor ki inanamazsınız. Klimayı full çalıştırıyorum. Ee, içerideki dereceyi yirmi dereceye ayarladım. Full değilse de bayağı bir çalışıyor işte. Daha soğuk yaparsam o, o zaman daha da soğuk üflüyor. O da pek iyi değil vücudumuz için. Arkadaşlar şu gemiye binsem de şöyle bir gözlerimi kapatsam da biraz relax olsam bana iyi gelecek. Şimdi güneş böyle ısıtınca o adamı daha çok yoruyor. Belki bunun da farkına varıyorsunuzdur siz Türkiye'ye giderken. Sabah erken oldu mu? Süper. Hele bir iki saat uyudunuz mu? Süper dinçsiniz. Ama ondan sonra hava ısınmaya başladı mı arabanın ön tarafı bu siyah şeyler iyice yani ısındı güneşten. Evet, yavaş yavaş Gelibolu'ya doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Ne kaldı? otuz kırk kilometre bir şey kaldı. Ondan sonra gemiyle öbür tarafa. Araba vapuru doğrusu.